Hayat bu belli mi olur?
Meral'cim, ya baştan savma yapmasana, şunları güzelce koyacaksın.
Aa, Meral kendir hiç peşini baştan savma yapmaz canısı. Sen kendine bak.
Bak bak nasıl kendinden başka biriymiş gibi bahsediyor.
Nazan.
Hı.
Bu bizim düğünümüz olabilirdi biliyorsun değil mi? Sen orada otururdun, ben burada.
Yine mi aynı konu?
Evet, yine aynı konu. Çünkü ben düzenli olarak iki sene boyunca seni hapishanede ziyaret ettim ve bu soruyu sana düzenli olarak sordum benimle evlenir misin diye ama yok. Bir kere bile evet demedin. Desen ölür müsün ya?
Ölmem ama sürünürüm. Ya biz böyle çok iyiyiz.
Nazan sen benimle gönül mü eğlendiriyorsun?
Anne nereye koyacağız bunları?
Bunları masalara koy, ben sonra dağıtırım, tamam mı? Tamam. Ay belim çok ağrıdı.
Zehra, bana bir kahve yapsana.
Az ye de kendine bir uşak tut istersen.
Aa, neden? Sen buranın garsonu değil misin?
Garson. Ben Nazan Hanım'ın genel müdürüyüm.
Wow.
Wow ya. Ayrıca da burada özel bir durumumuz var şu an ve seninle uğraşmak gerçekten istemiyorum.
Ay tamam. Tamam ben kendim yaparım kahvemi.
Ay leblebim gelmiş. Ay, ay öperim. Sen nasıl servis seni bıraktı mı böyle yalnız başına?
Boş ver, çocuk muyum ben?
Hii, çocuk olur musun? Hadi gidip güzel senin o prenses elbiseni giyelim, olur mu?
Giymem onu ben pembiş pembiş.
Ne giyersin?
Kot giyeceğim.
Kot! Ayol düğünde kot giyilir mi?
Giyilir.
Giyilmez.
Giyilir.
<laughs> Aynı Songül ablası, aynı. Gidip giyelim mi o elbiseyi biz?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Yerim seni. Haydi bakalım.
Hayır olma.
Evet, evet, evet giyeceğiz.
Kurtarın beni.
Evet, evet, evet.
Ay, ay, ay. Kurtarın beni.
Ay hoş geldiniz. Ne haber Pınar? Hoş geldin.
O plastik çiçekleri kullanarak doğayı katlediyorsun.
Anlamadım.
Burayı süslemek için kullandığınız bu plastikler ne olacak? Çöpe gidecek. Bunların doğada ayrışması onlarca yıl alıyor. Havaya ne kadar karbon gazı salıyor bunlar biliyor musun? Yok. Sonra gelsin iklim değişikliği. Hayır, arkadaşınız evlenecek diye doğanın dengesiyle oynuyorsunuz. Haksız mıyım aşkım?
Her zamanki gibi çok haklısın sevgilim.
Ay. Biz hapishanedeyken bu kız acayip değişti. Ve ben bu versiyonuna hiç alışamadım kızlar. <laughs>
Biz sizi hapse girdikten sonrasını anlatmadık değil mi?